Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde basit makinelerle ilgili ikinci testimizi çözeceğiz. Burada daha çok makaralar, yükselmelerle ilgili olan soru tiplerine bakacağız. Kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza eğer abone değilsek abone olalım. Beğenme tuşuna da basabiliriz arkadaşlar. Teşekkürler. Şimdi birinci sorumuzla başlıyorum. X, Y ağaç vidaları N kez döndürülüyor. Bu işlemler sırasında X vidası Y'den daha çok ağaca gömülüyor. Buna göre yargılardan hangisi doğrudur? Arkadaşlar hemen hatırlayalım. Bizim Emirhan'ın hanı ifadesiyle söylemiştik. Alçalma ya da yükselmesi, vidanın bir cismin içine ilerlemesi han ilişkisiyle bulacaktık. Yani vida adımı ve tur sayısına bağlı olacaktı. Arkadaşlar en kez döndürülmesi bunların tur sayılarının eşit olması anlamına gelir. O zaman daha çok ilerleyen kimdi? Y'den daha çok ağaca gömülüyor. O zaman X Y'den daha fazla ilerlemiş. Bu ne demektir? Diş adımı yani vida adımı daha büyük olduğunu kesinlikle gösterir. Hangisi kesinlikle doğrudur? X'in vida adımı Y'ninkinden büyüktür. O zaman bu ifade kesin. X'in ilerlemesine karşı koyan kuvvetlerin bileşkesi Y'ninkinden küçüktür. Arkadaşlar ilerlemelerde tepki kuvvetleriyle alakalı bir ilişki kesin kuramayız. X'in yarıçapı Y'ninkinden büyüktür. Yine bununla ilişkiyi kuramayız. Bu sadece ilerlemeyle alakalı. O zaman cevabımız A şıkkı oldu. Soru 2. Yarıçapları R2, R3, R olan KLM dişlileriyle şekildeki düzene kurulmuştur. Dişliler dönerken KLM'nin dişlerin çizgisel hızlarının büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar birinci kuralımız neydi? Birbirini döndürenlerin çizgisel hızları eşit olacaktı. Arkadaşlar kimler birbirini döndürüyor? K ve L. O zaman hemen K ve L'nin hız büyüklükleri nedir birbirine eşittir. Arkadaşlar bunları hemen bir V ifadesiyle alalım. Peki L ile M nasıl merkezli arkadaşlar? Tabii ki aynı merkezli. Bunlar da yarıçaplarıyla doğru orantılı olacaktı. Yani VL ile VM, RL bölü RM. Arkadaşlar o zaman M'nin yarıçapı daha küçük olduğuna göre demek ki M'mizin hızı daha küçük olacak. O zaman K ile L birbirine eşit olacak. M onlardan küçük olacak. Soru 3. Şekildeki KLM kasnaklarının yarıçapları 3R, 5R, 2R, L'nin merkezindeki makaranın yarıçapı da R'dir. K kasnağı ok yönünde 60 derece dönerse L ile M yazılı kaç numaralı noktalar üst üste gelir? Arkadaşlar burası 60 derece dönerse diyor. Derece olarak da tur sayısı şeklinde alabiliriz. Peki bizim K kasnağımız ile kim döndürüyor?
R kasnağımız. Arkadaşlar dönme sayıları arasındaki ilişkiyi N1 çarpı R1 eşittir N2 çarpı R2 şeklinde de alabiliriz ya da yarıçaplarla direkt ters orantılı şeklinde ifade edebiliriz. Hadi şimdilik bununla yapalım. K'mızın tur sayısını 60 derece olarak aldım. Çarpı yarıçapı 3R kadar. Arkadaşlar buradan artık içtekinin ifadesini buluyorum. Ona N2 diyelim. Yarıçapımız da 1R kadar. R'ler giderse N2 eşittir 180 derece döner. Arkadaşlar bunlar aynı merkezde olduğu için bu aynı zamanda L'nin de tur sayısına eşittir. Güzel. Şimdi arkadaşlar L de kimi döndürüyor dikkat ederseniz buradaki ifadede tabii ki M'yi dönüyor. O zaman bunların arasındaki tur ilişkisini de yazalım. Arkadaşlar burada tur sayıları eşit 180 derece dönmüş olacak. Peki L de kimi döndürüyor arkadaşlar? M'yi döndürüyor. Şimdi bunların arasındaki ilişkimizi yazalım. Yani L'nin tur sayısı çarpı yarıçapı eşittir. Buradaki M'nin tur sayısı çarpı yarıçapı. Arkadaşlar bunu da yerine yazalım. Orası 180 derece demiştik. 180 çarpı yarıçapı 5R kadar eşit olmalı. M'nin tur sayısı çarpı yarıçapı arkadaşlar. 180'i 2'ye bölersek 90, 5'te çarparsak 5 kere 9 45. Demek ki buradan da artık NM'yi bulmuş oluruz. Arkadaşlar şimdi artık noktalarımızı bulabiliriz. L ifadesi kaç tur dönmüştü? 180. Yani yarım tur dönecek arkadaşlar. O zaman bir dönme yönlerini doğru gösterelim. Önce bu zıt yönde dönecekse bakın şöyle geldi ve bu şekilde döndü. Zaten yarım turda fark etmeyecek bir noktamız buraya gelmiş olacak. Peki 450 ne kadar yapar arkadaşlar? 450'yi şöyle düşünebilir miyiz? Bir 360 derece dönseydi, yani bir tur dönseydi çıkarttığımızda kaç derece kalırdı? 90. Arkadaşlar o zaman bir tur artı bir de 90 derece dönecekmiş. Dönme yönü bu böyle dönerse dönme yönü birbirine ters olacaktı. Diğer yöne dönecek ve arkadaşlar o zaman 90 derece ise 8 de bu noktaya gelecek demektir dönme yönü. Bakın 90 derecede burası. O zaman 1 ve 8 yan yana gelecek demektir. Soru 4. X dişlisi şekil 1'de R yarıçaplı dişliyi döndürmektedir. R yarıçaplı dişlinin merkezinde R yarıçaplı makara, 2R yarıçaplı dişlinin merkezinde 2R yarıçaplı makara kaynak yapılmıştır.
Şekil 1'de X dişlisi ok yönünde bir tam dönme yapınca K cismi H kadar yükseliyor. Şekil 2'deki L cisminin 2H kadar yükselmesi için X dişlisi kaç kez dönmelidir demiş. Arkadaşlar şimdi burada verilen ifadeleri yapalım. Bir tam dönme yaptığında, yani burası bir dönme yaptığında bunların dönme yönleri birbirine zıttır ve yarı çaplarla ters orantılıdır. Şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Bu R yarıçaplı bu ifadenin iki katı olmuş olsun. Herhangi bir şey değişmez. Yani ben bunu bir R olarak R bölü 2 olarak almış olayım. Böylelikle bu bir tur döndüğünde yarıçapı iki katına çıktığı için bunun tur sayısını 1 bölü 2 şeklinde alabilirim. Arkadaşlar hatırlayalım, H eşittir tur çarpı çevre şeklinde ifade etmiştik. O zaman bakın şu K'mızın yükselmesini H kadar aldım. Tur sayısını 1 bölü 2 kadar aldım. Çarpı çevresini de 2 pi r kadar aldım ve böylelikle H'ımızı pi r olarak sabitlemiş olduk. Şimdi ikinci ifademizi kontrol edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben bunun ne kadar yükselmesini istiyorum? 2H kadar yükselmesini istiyorum arkadaşlar. Peki 2H kadar yükselebilmesi için 2H eşittir diyorum. Tur çarpı arkadaşlar çevresi ne kadar? Yarıçapı 2R ise 2 pi ile çarparsam 4 pi r yapar. Ve buradan ifade olarak h gördüğüm yere de pi r yazdığımızda burası ne olur arkadaşlar artık? 2 pi r eşittir tur çarpı 4 pi r'den ve burası tur eşittir 2 pi r bölü 4 pi r'den 1 bölü 2 tur olarak bulmuş oluruz. Arkadaşlar o zaman bu 1 bölü 2 tur dönecekse bu da 1 bölü 2 turdur çünkü aynı merkezli. Bakın yarıçapı 2R. Bu yarıçapını R olarak R bölü 2 olarak kabul etmiştik. Kaç kat var arada arkadaşlar? 4 kat var. O zaman bunun 4 katını aldığımızda yani 4 çarpı 1 bölü 2 o da eşittir 2 tur şeklinde ifademizi bulmuş oluruz. Ya da direkt olarak N1 çarpı R1 eşittir N2 çarpı R2'yi yazarız. Bakın bunun tur sayısını bulacağım. N1 yarıçapını R bölü 2 kabul etmiştik. Buradakinin tur sayısını biliyoruz 1 bölü 2 çarpı yarıçapını da biliyoruz. O da 2R kadar. Buradaki R'ler ne yapar arkadaşlar? Gider. 2'ler de gider. 2 de buraya çarpım olarak gelir ve N1 eşittir 2 tur olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. O zaman cevabımız C şıkkıymış.
Soru 5. Sabit merkezlerin etrafında dönebilen yarıçapları R ve 2R olan XY dişli çarkların arasına KM dişli çubuğu K noktası L'nin yerine gelinceye kadar F kuvvetiyle şekildeki gibi çekiliyor. Bu işlemin sonunda dişlerin görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur demiş. Arkadaşlar görünümü vermeyeceğim. Sadece şekillerini kendimiz bulup göstereceğiz. Arkadaşlar şimdi hatırlayalım. Hatice ifademizden öyle değil mi? Tur sayısı da ne demekti? H bölü çevre şeklinde yazabilirim. Arkadaşlar bunların merkezleri sabit olduğu için hareket etmiyorlar. Sadece dönme hareketleri yapıyorlar. O zaman X için başlayalım. X'in tur sayısı eşittir diyorum arkadaşlar. Çekilen ne kadar olacak? 3 pi r kadar. O zaman H yerine 3 pi r yazıyorum bölü. Arkadaşlar yarıçapı 2R ise çevresi 4 pi r kadar demektir. Buradaki ifadeler pi'ler giderse burası kaç tur olur? 3 bölü 4 tur olarak bulunmuş olur. Arkadaşlar aynı ifadeyle y'nin turunu bulalım. Y'nin turu eşittir. Yine 3 pi r kadar çekilecek bölü. Arkadaşlar bu da yarıçapı r, o zaman çevresi de 2 pi r kadar. Şunlar da giderse 3 bölü 2 tur. Arkadaşlar 3 bölü 2 turu şu şekilde yazmamız bizim için daha kolaydır. 1 artı 1 bölü 2. Çünkü tam turlarda cismin şekli ne yapmaz? Değişmez. Şimdi neyi yapacağız arkadaşlar? Şekillerini bulacağız. Daha önce öğrendiğimiz yolun aynısını uygulayacağız. Şimdi geliyoruz. Bunu kaç parçaya bölüyoruz arkadaşlar? 4 eşit parçaya bölüyoruz. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar bunu ok yönünde çektiğimizde bunun dönme yönü de bu yönde olacaktır. Şimdi bakın kaç bölme ilerletiyoruz? 3 bölme de ilerletiyoruz arkadaşlar. O zaman ifade olarak 3 bölme iletirsek biz hangi noktamız var burada? 3 noktamız var. O zaman 3, 1, 2, 3 bu noktaya gelecek demektir arkadaşlar. O zaman geri doğru yazdığımızda 3, 2, 1 ve bu noktada da 4 noktası olacaktır. Şimdi taralı yeri olarak bakarsak taralı yerimiz arkadaşlar kırmızı 1 dörttü. Şimdi de diğer 1 4 olacak. Yani ifade olarak şu taralı bölgemiz burada olacak. Şimdi diğerini bulalım arkadaşlar. O ne kadar döndü? 1 bölü 2. O zaman bunu iki parçaya bölelim. Bunu çektiğimiz zaman o da bu yönde dönecek demektir. Arkadaşlar direkt şurasına 1, burasına 2 diyelim ve yer değişikliği yapacak bir bölme gidecek ya, o zaman 1 burada, 2 burada olmuş olacak. Taralı yer dönme yönüne göre 1'in arkası olduğuna göre bir de burada kaldığına göre çaprazına gelecek demektir. O zaman şekil olarak bunları bulmamız yeterli olacaktır.
Soru 6. Yarıçapları 2R ve R olan KL dişleri merkezlerinden perçinlenmiştir. K dişlisi ok yönünde bir kez döndürülürse P yükü hangi yönde kaç pi R yer değiştirir demiş. Arkadaşlar bizden şu P yükünün yer değiştirmesini istemiş. Onun için biz buradaki yükselmesine x1, buradaki yükselmesine de x2 diyeceğiz. Bu ok yönde dönerse bu da bu yönde döner ve bundan dolayı şunu ifade olarak dönme yönüne göre aşağıya boşaltacak. Bu da dönme yönüne göre yukarı yönde çekecek arkadaşlar. Şimdi buna da x2 diyelim. Arkadaşlar dönme tur sayıları yarıçaplarla ters orantılı olduğu için bunun yarıçapı 2R kadar, bunun yarıçapı R kadar. O zaman artık bir dönme yaparsa yarıçapı yarıya düştüğü için bu 2 tur döner diyebiliriz. O zaman arkadaşlar P'nin hareketini şöyle ifade edebilir miyiz? XP şeklinde ifade edelim. Arkadaşlar bakın x1 kadar aşağı boşaltırsa bunu düşünmediğinizde hareketli makaralarda yarısı kadar hareket edecekti. Yani aşağı inecekti yarısı kadar. Bunu görmediğimizde de x2 kadar çekersen bunun yarısı kadar yükselecekti. O zaman ifade olarak x1 ve x2'yi bulacağız ve farkını alıp yarıya alacağız. Peki önce x1'i ve x2'yi bir bulalım arkadaşlar. X1'i nereden buluyoruz yine? X1 eşittir. Her turda çevresi kadar boşaltacaktı. Turu 1 kadar. Çevresi de 2 pi r kadar. O zaman 2 pi r kadar boşaltmış oldu arkadaşlar. Burası eksi 2 pi r kadar. Şimdi x2'mizi bulalım. X2 eşittir. Arkadaşlar tur sayısı 2, yarıçapı r, çevresi de 2 pi r kadar. O zaman x2 dediğimiz 4 pi r eşit. Arkadaşlar o da yukarı çektiği için bunu da artı alalım. Bu da 4 pi r kadar bölü 2. Neden? Çünkü burada hareketli makara var. Ne kadar bırakırsan yarısı iner. Ne kadar çekersen yarısı kadar çıkar. O zaman xp eşittir 4 pi r eksi 2 pi r 2 pi r bölü 2. İkiler de giderse arkadaşlar o zaman pi r kadar ne yapmış olur? Yukarıya çıkmış olur. Kaç pi r? Tabii ki 1 pi r kadar yukarı 1 pi r. İfademiz A şıkkı. Soru 7. Sürtünmesiz sistem şekildeki gibi P1, P2 ağırlıkları dengededir. Buna göre P1 bölü P2 oranı kaçtır? Arkadaşlar cisimlerin eğer tork merkezleri birbirinden farklıysa ben bunu iki farklı yolla yapıyorum. Bu yol çok daha kolay. Ne yapıyoruz? Her cismi önce kendi merkezine göre tork alıp eşitliyoruz. Alalım. P1 çarpı R yazıyorum. P1 çarpı R eşittir diyorum.
P2 çarpı R. Onu da yazdım arkadaşlar. Şu. Birinci aşamam bu. İki aşamada çözecektik. Daha sonra bunların turlarını buluyorum arkadaşlar. Yarıçapı R, yarıçapı 2R'yi döndürüyorsa bu şu demektir. Burası bir tur dönerse burası da 2 tur. Daha sonra bu denklemlerimizi tur kazançlarıyla çarpıyorum. Arkadaşlar birincinin turu 2 tur. O zaman burasını 2 ile çarpıyorum. P2'nin turu ise 1 tur. Bunu da 1 ile çarpıyorum. Artık eşitliğime bakıyorum arkadaşlar. Ne oldu burası? 2P, P1 eşittir P2. Buradan artık P1 bölü P2 oranımız 1 bölü 2 olarak bulunmuş olur. Soru 8. R1 yarıçaplı X dişlisi bir devir yaptığında R3 yarıçaplı Z dişlisi 4 devir yapmaktadır. X dişlisi ok yönünde 5 bölü 4 devir döndüğünde Z dişlisi hangi yönde kaç devir yapar demiş. Arkadaşlar önce dönme yönlerini bir bulalım. Bizim eğer dişlimiz bu yönde dönüyorsa demek ki diğeri de bu yönde dönecek demektir. Çünkü birbirini ters döndürür. O da bunu bu yönde döndürür. Arkadaşlar dönme yönleri ne oldu? Bir kere aynı oldu. O zaman dönme yönü bakıyoruz iki yönünde şunlar. Şimdi tur sayısını buluyoruz. Arkadaşlar burada yine basit bir notumuz olacak. Eğer dişlilerimiz birbirini sürekli dıştan döndürüyorlarsa Y dişlisi dönme yönünü etkiler ama tur sayısını etkilemez. Demek ki tur sayısını etkilemez. Neyi etkiler arkadaşlar? Dönme yönünü etkiler. Dönme yönünü etkiler. Ben o zaman X ile direkt Z arasındaki ilişkiyi alıyorum. Yani ifade olarak şöyle yazalım. Nx çarpı Rx eşittir Nz çarpı Rz şeklinde yazıyoruz. Arkadaşlar önce birinci ifademizi yazalım ki yarıçapları arasındaki ilişkiyi bulmuş oluruz. Yani bunun turu 1, yarıçapı Rx eşittir. Bu 4 tur dönmüş, yarıçapı Rz. O zaman Rx eşittir 4 Rz şeklinde bulmuş oluruz. Arkadaşlar şimdi ikinciyi yazıyoruz. Nx çarpı yine Rx eşittir Nz çarpı Rz. Peki Nx'i kaç tur döndürdü? 5 bölü 4 tur. Peki Rx yerine yarıçapını kaç alalım? 4Rz alalım. Burası 4Rz eşittir Nz çarpı yarıçapında Rz olarak aldık. Rz'ler ne yaptı arkadaşlar? Gitti. Ve 4'ler de gitti. Nz'ye kaç kaldı? 4 olarak kaldı. O zaman Z'nin tur sayısı 5 tur şeklinde bulacakmışız. O zaman cevabımız D şıkkı olacakmış.
Soru 9. Şekildeki R ve 3R yarıçaplı ortak eksenli silindirlere ipler ucundaki P1 ve P2 yüklerinin tam yan yana getirilmesi için XL silindirlerine kaç devir yaptırılması gerekir demiş. Arkadaşlar bunların yan yana gelebilmesi için eğer sola doğru dönerse bu daha fazla yol alacak ve yan yana gelemeyecek. O zaman bunları ok yönünde döndürürsek X'in çevresi daha büyük olduğu için yükselecek ve Y de aşağıya gelecek. Bunlar yan yana gelmiş olacaklar. Şimdi bunlar için şöyle yapalım. Diyelim ki bir tur döndürmüş olsaydık bunları. Bu P2'nin aldığı yola x2 ne kadar olurdu? Arkadaşlar x2'miz tur çarpı çevre demiştik. Bir turda o zaman 1 çarpı yarıçapı 3R ise 2 ile çarparsak 6 pi r kadar çevresi var. Demek ki bu 6 pi r kadar hareket ediyor. Peki bunun da aşağı yöndeki hareketine x1 dersek arkadaşlar. O zaman x1 eşittir. O da bir turda 1 çarpı çevresi 2 pi r kadar, o da eşittir 2 pi r olur. Arkadaşlar dikkat ederseniz bunlar birbirine doğru hareket ettikleri için bir turda birbirine ne kadar yaklaşırlar? H eşittir x1 artı x2 kadar yaklaşırlar arkadaşlar. O zaman h eşittir 2 pi r, 6 pi r, 8 pi r kadar yaklaşırlar. Arkadaşlar o zaman çok basit ifadeyle şöyle söyleyebilir miyiz? Bir turda 8 pi r kadar yaklaşıyorlarsa peki ne kadar yaklaşmasını istiyoruz? 24 pi r. O zaman 24 pi r'yi kaç turda alır? O zaman n eşittir 24 8'e bölersek 3 tur olarak ne yapmış oluruz arkadaşlar? Bulmuş oluruz. Soru 10. K ve L makaralarının yarıçapları 2R ve R olup L makarası üzerine yeterince ip sarılmıştır. K makarası ok yönünde 2 tam devir yapacak şekilde dönerek ilerleyecek olursa L makarası kaç devir yapar? Arkadaşlar şimdi bakın bu sorularda basit olarak şunu yapın. Bir tur olarak bunu tekrar buraya çizin. Bu şu demektir. Bu bir turda kendi merkezi kadar bir yol alır. Çevresi nedir arkadaşlar? Yarıçapı 2R ise 2 pi ile çarparsak 4 pi r kadar. O zaman bir turda bu 4 pi r kadar bakın şuradaki ipi çeker. 2. Bir de döndüğü için kendi çevresine de bir çevre kadar ip dolar. Yani 4 pi r kadar da etrafına sarar. Arkadaşlar o zaman ne oldu? Bakın şimdi bir turda ne kadar ip çektik? 1. Kütle merkezi 4 pi r kadar çekti. Artı 4 pi r kadar da etrafına doladı. O zaman eşittir 8 pi r kadar. Peki arkadaşlar bu kaç tur dönmüştü? 2 tur. O zaman 2 turda 2 çarpı 8 pi r yani 16 pi r kadar ip çekmiş olur. Peki L sabit makara. O zaman sabit makaradaki tur sayısını çekilen ipin uzunluğunu direkt çevresine bölerim. Yani 2 pi r'yi. Oradan da pi r'ler giderse kaç tur atar arkadaşlar? 8 tur atar. Bu formülümüz nereden geliyordu? Hatice'den geliyordu. Yani şu. Sen turu bulmak için h bölü çevreye bölmen. Soru 11. 4 cm yarıçaplı kasnak kendi merkezi etrafında dönebilmektedir. Ucu A'da bulunan ip yatay eksen boyunca çekilerek B'ye getiriliyor. Arkadaşlar bu nokta yatayda çekilerek bu noktaya getirilmiş. Kasnağın son görünümü nasıldır? Pi'yi 3 alınız demiş. Arkadaşlar şimdi öncelikle ben bunu ne kadar yukarıya çektiğimi bulmalıyım. Bunun için de şuradaki uzunluklar arasındaki ilişkileri kullanacağım. Ben ilk uzunluğumu bilirsem, son uzunluğumu bilirsem ne kadar çektiğimi de bulmuş olurum. Arkadaşlar 53 derece ne demektir? 3K, pardon şurası 4K, burası 3K, burası da 5K. Arkadaşlar 3K'yı 9 olarak vermiş, yazalım. 3K eşittir 9 santimetre ise o zaman K'mız kaç demektir? 3. Arkadaşlar o zaman 5K'mız 15, 4K'mız da 12. O zaman çekilen ipin uzunluğu artık H dersem 15'ten 12'yi çıkarttığımda 3 santimetre çektiğimi bulmuş olurum. Arkadaşlar bunun artık çekilen ifadesi H eşittir 3 santimetre ise dönme yönü de bu yönde olacaktır ve tur sayısını da yine Hatice'den bulalım. Ben buradaki turumu çektiğimde tur eşittir H bölü çevre olur. Arkadaşlar H'ımız 3 kadar bölü yarıçapımız 4 kadar, 2 çarpı pi yerine 3, R yerine de 4 aldım. 3'lerimiz gitti. Ne kaldı arkadaşlar? 1 bölü 8. Arkadaşlar hatırlayın ne demiştik? Payda olan kısmı bu kadar 8 parçaya böl. Peki 1 ne demekti? 1 bölme ilerlet demekti. Arkadaşlar şimdi bakın zaten burada 45 derecelik ifadelerimiz var. Bu 90'ları da 45 yaparsak kaç parça olur? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 bölmeye bölmüş olurum. Arkadaşlar hangi noktamızı alalım? Hadi 90 derecelik kısmımızı alalım. Başlangıç olarak buraya alıyorum. Kaç bölme ilerleteceğim arkadaşlar? Bir bölme ilerleteceğim. Bakın Bir bölme ilerlettiğimde arkamda 90 derecelik taralı bölme olacak. Buraya geldim. Arkamda 90 derecelik taralı bölme ifade ettim. Arkadaşlar bir boşluk sonra bir taralı. Bakın bir boşluk, burası taralı bölme olacak. Bununla arasında da iki boşluk var. O zaman bir boşluk, iki boşluk. Burası da dolu olan kısım. Arkadaşlar şu kırmızıyla taradığım şekli artık şekil üzerinde bulacağım. Bakıyorum. Evet arkadaşlar bakın burada var. Şunlar taralı. Burada bir bölme taralı, iki boş, bir bölme taralı. Cevabımız Ceyhan olacakmış. Soru 12. Şekilde düşey kesiti verilen düzenekte yarıçapları 3R olan X ve Y dişleri özdeştir. 2R ve R yarıçaplı KL silindirleri X ve Y dişlerine eş merkezli olacak şekilde çakılmıştır. X dişlisi ok yönünde dönerek Z yükünü H kadar aşağı indirdiği anda T ile Z yükü arasındaki düşey yükseklik farkı kaç H olur? Arkadaşlar burada X dişlisi ok yönünde dönerek, yani herhangi bir tur vermediğinde kendi kafamıza göre istediğimiz turu verebiliriz. Diyelim ki bu bir tur dönmüş olsun. Arkadaşlar bu bir tur dönerse ve dönme yönü de bunların bu yönde olacaksa eş merkezli, yani yarıçapları da eşit olduğu için bu da yine bir tur döner. Arkadaşlar içerideki K da eş merkezli olduğu için hem dönme yönü hem de tur sayısı aynıdır. İçtekinin L'nin de yine dönme yönü ve tur sayısı aynıdır. Şimdi Z aşağı doğru bir H kadar hareket etti. Hemen bunu tanımlayalım. Neye göre? Hatice'ye göre tanımlayalım. Hatice olan olsun varsın arkadaşlar. H eşittir turumuz 1. Arkadaşlar yarıçapımız 2R ise çevre ne demekti? 2 pi R'den R yerine 2 koyarsak çevremiz 4 pi R. O zaman H artık kaça eşit oldu arkadaşlar? 4 pi R'ye eşit oldu. Peki bu da dönme yönüne dikkat ederseniz bu da aşağı yönde hareket ediyor. O zaman buna da H2 diyelim. H2 eşittir tur sayısı 1. Arkadaşlar yarıçapı R kadarsa çevresi de 2 pi R olur. O da 2 pi R kadar. Arkadaşlar şimdi şunu söyleyelim. 4 pi R H'a eşitse 2 pi R kaça eşittir? H bölü 2'ye eşittir. Arkadaşlar o zaman bakın bu H kadar inmişse bu da H bölü 2 kadar inmişse şöyle diyebiliriz. Bakın buradan bir H kadar bir H bölü 2 kadar. O zaman şu aradaki fark ne kadardır? H bölü 2 kadardır. O zaman cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Soru 13. Şekildeki sistemde 2R, R yarıçaplı K dişlisi ile L kasnağı eş merkezlidir. P yükünün 4 pi R kadar yükselebilmesi için K dişlisinin ok yönünde kaç devir yapması gerekir demiş. Arkadaşlar dikkat edin, burada kuvvet kazancımız kaç? 3 kat. 3 kat kuvvetten kazandıysa yoldan 3 kat kaybetmeli. Yani şunu demek istiyorum. Ben eğer 4 pi r kadar yükseltmek istiyorsam ip sayısıyla çarpın. Yani her bir ip 4 pi r kadar hareket edecek demektir. 3 kere 4 12. O zaman arkadaşlar ben bu ipi buradan 12 pi r kadar çekmeliyim. Bakın basit yolumuz şuydu. Bunu 3 yaz, bunu 1 yaz. Bu şu demektir. 3 H'a, 1 H'a, 3 H. O zaman 4 olması için 4 ile çarp, 4 ile çarp 12'yi bul. Arkadaşlar bunu ne yapacağız? Bakın bunun için yine bir turumuzu alıyoruz. Bir turumuzu aldığımızda cismimizin şekli aynen şöyle olmuş olsun. Peki ben onu buradan buraya bir tur aldığımda bakın neler hareket ediyor? 1. Şu ipin uzunluğu dışta yol alanın çevresi kadardır. Arkadaşlar onun yarıçapı 2R kadar. Çevresi ne yapar o zaman? 4 pi r. Demek ki bunun kütle merkezi buradan 4 pi r kadar hareket eder. 2. İçteki de kendi çevresi kadar bir ip dolar. Çevresi R olduğuna göre o zaman bu da çevresine 2 pi r kadar ip çeker. O zaman arkadaşlar bir turda ne kadar ip çekmişiz? 4 pi r kütle merkezi, 2 pi r kendi ekseni etrafına doladı. Böylelikle 6 pi r kadar ipi çekmiş olduk. Arkadaşlar biz kaç çekmek istiyoruz? 12. O zaman 12 pi r eşittir n tur çarpı 6 pi r dersem buradan artık n eşittir 2 olarak ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. Arkadaşlar bir soru çözümümüz daha burada sona erdi. Kanalımıza abone değilseniz abone olalım. Eğer çözümlerimizi beğeniyorsanız beğenme tuşuna da basalım. Teşekkür ediyorum. Size iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.